Dur şu an düşünüyorum nasıl bir şey yapabiliriz diye.
Bir saniye bir saniye abi. Bekle abi. Takıma davet etsene Barış abi bana.
SASUKE çıkmışken çeksenize yeisso.
Barış abi.
Hmm.
Takıma davet etsene abi.
Şu salağa davet at attım ya da.
Şafağı bulamadım lan.
Bekle. Dans edin abi, dans dans.
Buna güzel bir emoji yok mu ya bunun emojisi? Daha sağlam böyle.
Silah sarı bir şeyler taksana, var mı öyle bir şey?
Ben ne mi? Kanka A K var. Ama gibi siyah gitti elimden.
Daha böyle uyumlu bir silah falan.
Oğlum bak ben geleyim, benim lobiye girişim yetiyor lan.
Bak şu olabilir.
Bak bak. Baksana şuna.
<laughs>
Niye olmadı?
Olmadı. Niye olmadı? Sen geleceksin abi.
Nasıl?
Diye gönderdim abi.
Niye olmadı?
Baksana şuna. Oluyor oluyor.
Oluyor mu? Ha oluyor.
Baksana oğlum şuna.
Güzel güzel, bu da çok güzel. Ama abi bilmiyorum, benim için Firavun ya. Bayağı iyi. Dur. E, aynı anda yaparsak ne olur?
Aynen M yirmi dört veya M iki yüz takabiliriz.
Abi bir atsana, dans edin diyorum. Dans etmiyorsunuz abi.
Tamam.
Ama sen beni yapıyorsun. Bir daha yap. Aynı anda yolla, ben de sana yollayacağım.
Tamam. Ne oldu yani?
Oy.
Oy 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 çok iyi.
Aman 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 aman.
Tamam. Buradan TikTok'ta bir şey yapalım. Arkadaşlar ve aynısını ne yapalım abi?
Bir dans etseniz abi.
TikTok'taki çiketliği de normal baş yapacağım. Dur reklam yapacağım. Bir daha yapalım.
Hatta zırh X'ini aç bu arada.
Zırh X'im açık değil mi?
Sende kapı yoktu ya X, o yüzden. İyi fullledin ya şimdi hani.
Nasıl ya? Full, nasıl? O an ne demek? Zırh X aç demek.
Ayar, ayarlardan açsana. Aç, açıp kapalı bak ona.
Bende o vardı ki lobe girişeyim zaten.
Var mı?
Ha, vardı vardı, o altın nihai oldu sadece. Ayarlar.
Bir çağır, çık bir odadan.
Giriş giriş emojisi kademe ve zırh X yazıyor. O ne demek?
Çık bir odadan sen.
Kademeden zırh X'i aldım. Ama var tadını bende.
Zırh X'a bak şimdi sen efektli gireceksin. Ha.
Ha bu yoktu, çok özür dilerim, pardon.
Oy bak doğru.
Par Yo vardı oğlum, bu vardı vardı.
Yoktu.
Vardı abi de açık değildi, açık
Yoktu.
Sende kapalıydı.
değildi.
Sende
İşte
Tamam hayır, tamam tamam
kapalıydı.
açık değildi abi.
kapalıydı ama beş levelde vardı. Hatırlıyorum çünkü. Doğru doğru.
Aynen beş levelde vardı bu.
Doğru doğru, ben onu kapatmışım doğru. Tamam şey yapalım. Barış abi aynı anda basalım tamam mı? En sonunda üçünüz böyle mumya olun. Biz de böyle şey bakalım.
Abi ay artık uyatacağım seni
Dur bir dakika, öyle mi oluyor? Aa öyle olmaz ki.
Aynen onu yapabiliriz.
bekliyorum, kendimi
Ama, ama
Diğerleri mumyayı mumyayı kabul edecek.
sikeceğim burada. Ramazan Ramazan E Z O
Şeyi kabul etmeyecek.
Şafak abi.
M C S.
aynen.
Yo.
Efendim SASUKE.
Aynen.
Bak setime bak abi.
Diğerleri mumyayı kabul edecek.
Şafakçı seti
Oy.
Tamam.
oldum.
Bak şimdi şey yapalım o zaman. Tamam, aynı anda yapalım. SASUKE ile Blood Rapper şey yapsın o zaman.
Bir de şu abi.
Ee, Mumya'yı kabul edeceğiz.
Mumyayı.
Atıyorum abi.
Yolla. Ben de sana yolluyorum.
Tamam.
Sasuke.
Bak SASUKE salağına.
Mal SASUKE.
Kuş geldi kuş.
Bak SASUKE salağına.
<laughs> SASUKE.
Benim de kuş gelsin. Ha.
A!
Eee?
Bak sizin kuşlar gidiyor, benimki kalıyor abi.
SASUKE.
Görüyor musunuz?
SASUKE.
Sizinki satıyor abi.
Man SASUKE mantı anlamadım bak. TikTok video çekiyorsun. Bak dinle beni.
Anladım abi, anladım hadi.
Tamam hadi. Hiç inanasım gelmedi ama bastım.
Bas bas.
Ben buraları onu ayarlar önce.
Ya salak Bulat. Kabul etmesene oğlum kuşu.
Oğlum.
SASUKE sen de etme.
Ben kendi kendine etti abi, o zaman isteği reddedeceğiz, anladım abi hadi.
Hayır reddet reddet. Tamam bir daha.
Tamam.
<laughs> Az önce aldıydı. Açtım. Önce bitsin bu.
Ha.
Tamam.
Oy.
Tamam bunu o ayarlar zaten. Sonra konuşacağım. TikTok'ta alacağım.
Bak işte. Amına koyduğum son saniye bozuyor ya.
SASUKE.
Tamam oldu oldu gene.
Dans ediyorum abi, dans dans.
Dinliyorsun. Arkadaşlar biz böyle full ekipçe S U C olarak Nonolive üzerinde canlı yayınlar yapıyoruz. Aslında aşağıda linki bulabilirsiniz. Sizler de TikTok'taki video çekmek amacımız, sizler de gelebilirsiniz. yüzde yüz kalite. Come here.
Instagram'ı da söyle yeisso.
Barış
Aa!
Aynen abi.
U C G
İyi sosyal.
Instagram Yes Optical.
Masum Bakis var ya ben rahat siyah kalp.
Bulabilirsin. <laughs>
<chuckles>
Fikir.
Tamam.
SASUKE doğrusunu söylesene bir onun.
Söylemem abi.
Ya aa.
İyisi ofisiyel abi.
Ha.
Uy.
Ne?
Official diyor o da.
Ya of.
Seninkini söyledim İsa abi işte.
Oğlum Şafak doğrusunu söylesin diye özelden okunuşunu yazdım. Bakmıyor özele.
Aa.
<chuckles> Ya.
Şey mi, SASUKE mi?
<laughs>
Aynen SASUKE'ye yazdım.
Sasuke.
Gördün diyorum bakmıyor ya.
SASUKE bir oku bakayım doğrusunu.
Oğlum bu
İyisi ofisiyel.
<chuckles>
Official. <laughs>
<laughs>
Sen bunu mu yazdın cidden?
Ay gördünüz mü okuyamıyorsun
Bu ne lan?
Hmm.
SASUKE?
Ne yazdın lan?
Abi o işte.
Gerçekten gördüğünü de okuyamıyor.
Official. Bu ne lan?
Oy.
<laughs> Aptal. <chuckles>
İsa abi sana bir yeni bir isim bulalım ya.
Niye lan?
<laughs> Çocuk okuyamıyor diye isim bulalım diyor
<chuckles>
Yok yok abi, kendi ismini bile okuyamıyor o yüzden abi.
ya. Ben bir üstümü değişiyorum.
<chuckles>
Salak ben yeisso okuyabiliyorum.
<laughs>
O optikal okuyamıyorum.
Official.
Ha, işte o yüzden abi.
Ofi ofikal değil zaten. Onu okuyamaman
Ne yapayım? O optikale mi değiştirelim? yeisso SASUKE. yeisso diyecektim.
yeisso doğrusunu söyle bakayım.
Official ya ne bileyim neler ya. İngilizce yok işte bende.
<laughs>
Office o official.
Official de bakayım bir.
Official.
Official.
Heh. Official.
Eh!
Var oğlum söylemeyse mükemmel İngilizcemi insanlara paylaşmak istedim.
Eee.
Çok daha erken.
Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp kardeşim.
Yalnız hakikaten iyi bu arada.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıfır sıkıntı.
Hey. Oh.
Eee.
Eee.
Oğlum Emir.
Official diye. Piçe bak, beni düzeltiyor chat'te amcık.
Heh.
Minecraft'ın yeni content'i yaptıklarımızı patlatmakmış. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee...
Hadi geçelim abi.
Düzeneyi biz kuralım, onlar tıklasın o zaman da.
Ya yarın sabahın şey videosu yok.
Ne yok?
Ne abi?
Ee, birinci, birinci girebilecek bir video yok.
Şey.
Sıkıntı o.
Şimdi bizde stokta ne var? Bir tane Minecraft kaldı stokta.
Hayır. Minecraft kalmadı.
Yok, stokta Minecraft kalmadı.
Girmeyeceksin mi?
Gir Hepsi girildi ya.
Yok girildi ki hepsi.
Hayır ya, şey girilmedi. O bizim parkur oynadığını girdi mi?
Aa, parkuru girmedi. Doğru.
Parkur.
Hani sen jelibonlardan asla atlayamadığın vardı ya abi.
Vardı ya. <laughs> Aynen abi o. O girilmedi.
Oo Buzi kolay gelsin, iyi eğlenceler.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam aleykümselam.
Oo Buzi abi hoş geldin.
Selam. <laughs>
İyi eğlenceler abi.
Kardeşim ne oluyor ya burada?
Ha, iflahımız sikildi Buzi.
Ne oldu lan?
Bizi saydın geldi mi kardeşim?
Bilmiyorum, ben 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 bir hafta yokum Buzi. Re- rehabilitasyona kapatacağım kendimi.
Ne oldu? bir milyon daha mı kaybettin yoksa onu mu öğrendin?
Yok yok yok. Onun üstüne bir çerezlik kaybettim. Bilmiyorum vallahi ne kadar bastığımı hesaplamadım.
Hayda.
Banka hesabıma girmeyeceğim bile. O moda giremem şu an. Amına koyayım ne kadar
Lan
Kardeşim.
kötü şey.
Buzi bana da harcattınız lan.
Sen ne harcadın lan?
Kardeşim ben de bir kırk beş K ya.
Ekmeğinde ya.
Aa, dur lan, aynen ekrandan varmış.
Ya bunu
Oo iyi iyi iyi. Oğlum biraz daha yükseltseydin lan, o kadar az kalmış lan.
Lan yeter, dört seviye yeter işte.
daha
Oğlum yükselt, bir daha gelmez.
<laughs>
gelmesin.
Yok kardeşim.
Bir daha bir daha böyle bir şey de var ya, hayatta girmem ha.
Devam. <laughs>
Düşman götüne.
Lan yeisso beş yüz lira para harcadın, tribe giriyorsun.
beş yüz lira mı?
Sen ne kadar harcadın sen?
Ya bırak beni beş yüz lira. Ben mi kırk elli k bastık ya. Çok kötüyüm.
Oo iyi
Hayatımda ilk defa bu
Ya.
iyi iyi.
kadar yatırım yaptım bak. İlk defa bu kadar para yatırdım. Tövbe.
Ben şimdi sayayım oradan şimdi.
Ee.
yeisso elli K basmış olsa Barış yüz K etti yüz elli K.
Aa, aktı aktı.
Doğu'dan, Doğu'dan bir yüz K ekledi. <laughs>
elli K'da bizden aktı. Anasını satayım.
Ay, Blood'dan da elli K. Oh.
İyi eğlenceler abi, ben anlamadım ama. Benim
İyi, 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 iyi. Bizim partnerler çalışıyor bak. Partner olmayanı gaza getirmişler.
Kardeşim bize premium partner vermeniz lazım ya.
<laughs> Aynen aynen, gaza getirmece.
E, Sasuke'yi ne zaman partner yapıyorsunuz?
Aynen abi.
Sasuke bir elli K basarsa yapacağız Sasuke'yi.
<laughs>
<laughs>
Bak, basarım verir misin abi?
Sasuke bir elli K bas abicim. Bak bak
<laughs>
Verecek misin abi?
part abi abicim bak, partner olmanın bazı şeyleri var biliyorsun.
Adamlar her kutu çıktığında elli K basıyorlar Sasuke mesela.
Aynen, kafadan bir elli K basabiliyor olman lazım abicim, anladın mı hani?
Aynen abi.
Yani Doğa abim basıyor, Barış abim basıyor hani.
Sen ver ben basarım abi.
Yani görüyorsun.
En son ben sana bak.
<laughs>
<laughs> Kardeşim lütfen lütfen e, P U B G Mobile ortamında olduğumuzu unutmayalım.
Bende altı tane parça var.
Ne yapacağız şimdi?
Aa!
Altı parça da bende var lan.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz şimdi ya?
Lan benim, lan benim yarın P U B G videom yok.
Eee.
Gel gel
Yiyelim.
Gel aynı.
squat squat.
Oğlum senin şey de yoktu. Barış'tan kanalına gireceksin sen şimdi.
Oğlum var iki tane videosu şu anda.
Hayır abicim, Minecraft akşama